Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle e, böyle Five Nights at Freddy's bil- e, Five Nights at Freddy's'i bilenler yorum atmayı unutmasın lütfen. Şey, e, Five Nights at Freddy's'in FNAF Sister Location Song diye bir, yani öyle bir şarkı dinleyeceğiz ve iki tane var bundan. Birisi Minecraft'lı, yani Minecraft'ta yapılmış. Ee, diğeri ise normal e, müziği. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve e, kamerayı oynattığımı neden sorarsanız e, kamera tutacağımı, yani kamera tutacağım kırılmış. Nasıl kırılmış onu bilmiyorum. E, ileride alacağım yine. Şey, e, böyle olduğu için üzgünüm. E, ileride alacağım da, yani aldığımda yeniden onunla devam edeceğim. Hemen şöyle başlayalım o zaman. Bu sadece şarkısı. Evet, başlangıcı böyle. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Neyse, başlayalım. Evet. Ben bu şarkıyı önceden dinlemiştim. Çok güzel bir şarkı. Sizin de dinlemenizi istiyorum. Evet arkadaşlar. Bence güzel bir şarkı ama birazcık korkunç bir görüntüsü var. Robotların yüzü ayrılabiliyor. Ve videonun sonunda size böyle garip şeyler söyleyeceğim. Onu lütfen dinleyin. <laughs> Birazcık korkunç o diyeceklerim. Evet, gördüğünüz gibi bence korkunç birazcık yani. Çok da değil aslında.
Will be found down deep underground. What have I done?
You deserve this damnation. Who knows if you're the one to blame? 'Cause we don't even know your name. But you're here now and we've got temptation. We're only playing. Just
Arkadaşlar üzgünüm. Ee, bilgisayara bir şey oldu. Lütfen azıcık bekleyin. Evet. Üzgünüm. Ee, bilgisayarda bir sıkıntı olduğu için bilgisayar hareket ettirmem lazım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. İlk şarkımız böyleydi. Şimdi ikinci şarkımıza geçiyorum. Ee, beklersiniz lütfen. Evet arkadaşlar, bu da ikinci şarkımız. Ee, biz başlayalım artık, değil mi? Konuşmayalım biraz daha. Evet, başlıyorum ve çıkalım. Evet, bu da Minecraft'lı. Minecraft yapımcısı. Arkada Enchanted Mob yazıyor. Ee, o adam yapmış bu Minecraft'ta işte Five Nights at Freddy's'i, Sister Location'ı. Daha fazla konuşmayalım. Geldi.
All eyes are on you. We can walk you through all the fantasy, learn what we've gone through. We can teach you to love the tragedy.
Bence harika. Yapan kişiyi buradan tebrik, tebrik ediyorum gerçekten. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık valla. Burada ben birazcık korkmuştum ilk izlediğimde arkadaşlar.
Because somebody purple murdered me. We'll be found down deep underground. What have I done to deserve this damnation? Who knows if you're the one to blame? 'Cause we don't even know your name. But you're here now and we've got temptation. We're only playing. Just wanted to make a few new friends. You plan on staying. When you're with us, the party never ends. You might look at me and think you're going
Birazcık delice bir bebekmiş o. Çünkü ismi Baby, yani bebek demek. O bebek robot. Ve birazcık deli çıktı bence. Be- benim fikrimce yani bence deli çıktı birazcık. Şu Ballora'yı çok seviyorum. <laughs> Ballora birazcık tatlı aslında. Tatlı denmesine de birazcık şey korkunç. Bu da çok korkunç. Evet, maalesef ki adamımız gitti. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, burada da Purple Guy var. Yani e, mor adam var. Gördüğünüz gibi bence kafayı kırmış insanlar. Kafayı kırmış robotlar diyebiliriz. Birazcık korkunç denilebilir. Birazcık da olmayabilir yani, bence korkunç. Bence korkunç. Ben orada olsaydım korkardım. Size göre nasıl bilmiyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın size. Korkar mıydınız, korkmaz mıydınız? Ben olsam gerçekten çok korkardım. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen, beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ve de kanalıma abone olmayı lütfen hiç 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 unutmayın. Hepinize yeniden görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.